Selam arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Yani efsane bir video olacağından düşünüyorum. Arkadaşlar bu video e, üç dakika falan sürer gibi düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar e, yeni bir seriye başlamak için onların şeyini söylüyorum. Yani ne yapacağız, bu seriden nelere dikkat edeceğiz onları söyleyeceğim. <laughs> Burada biraz komik bir geliyor bana. Arkadaşlar bu şeyde, e, bu seride haftada bir kere olacak sanırım. E, haftada bir kere bundan yapacağım. Siz bana arkadaşlar e, görevler vereceksiniz. Mesela ne diyelim, challenge'lar vereceksiniz. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ama cezalarını ben koyacağım arkadaşlar. Siz ceza koyarsanız büyük cezalar olursa yapamam. Yani büyük cezaları yapamam. O yüzden kuralları ben belirleyeceğim, cezaları. Biraz saçma biliyorum. Ee, artık şimdilik bu kadar. Sonra ilerlerde düşünürüz bir şeyler yine. Bunları da geliştiririz falan. Şimdi arkadaşlar bu e, videonun altına tam üç tane challenge yazın arkadaşlar, tamam mı? Bir kişiden mesela bir kişiden bir tane challenge olsun. üç kişi yazarsa üç tane challenge'ımız olur. Beğendiğim üç tane challenge'ı alacağım. Ee, ama cezalarını siz söylemeyin, tamam mı? Cezası sadece challenge'ı verin, tamam mı? Ee, karakterler bu kadar karakter var. Bu yan hesabım benim. Ee, B var, Jacky var, Pam var, Frank var, Daryl var, Penny, Carl, Rico, Rosa, Poco, sekiz bit, El Primo, Barley, Dynamike, Bo, Tick, Bull, Jesse, Brock, e, Shelly, Nita, Colt var işte arkadaşlar. Bunlarla ilgili cezalar arkadaşlar. E, verin cezalarını, yani şey, yani ne diyorum lan ben? Siz bunlarla ilgili bir challenge verin. Cezalarını ben koyacağım. Böyle güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Cidden çok güzel olacak. Yani çok güzel olmasını bekliyorum. Hemen bu videonun altına challenge'lara yazın. Fazla oyalanmayalım. Saat biraz geç olmasın. Yani geç olmadan işimizi bitirelim. Öyle söyleyeyim. Bugün yine bir video daha atmış olalım kanala. Artık arkadaşlar günde bir tane video kanala yeter gibi düşünüyorum. Ee, çok istiyorsanız iki tane video da olabilir. Yani fark etmez benim için. Normal normal videolar çekeceğiz işte arkadaşlar. E arkadaşlar görüşmek üzere. Challenge'ları yazın. E, bir dahaki videoma e, bir yarım saat sonra çekeceğim. Challenge'larınıza bakacağım arkadaşlar. Güzel challenge'lar verin. Zor olsun arkadaşlar. E, cidden beni zorlayacak challenge'lar verin. Öyle söyleyeyim, yapalım yani. Yani çok kolay challenge'lar verirseniz dakikada yaparım. Tam böyle ilgi çekici mesela güzel challenge'lar verin ki daha zorlaşsın işimiz, daha zevkli olsun. Videoda daha iyi olsun arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, challenge'ları hemen yazıp verebilirsiniz. Ee, inşallah güzel bir video olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.